Herkese merhaba. Nihalcesunumlar YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Sefalar getirdiniz. Bugünkü iplerimin rengi sarı ve lila hanımlar. <clears throat> Çok gösterişli olduğunu düşündüğüm bir model yapacağım inşallah. Yapımı oldukça kolay mı? Kolay. Ve hepinizin oldukça kolay bir şekilde yapabileceğiniz bir model. Aralarını da istediğiniz gibi ayarlayacağınız için daha da kolaylaştırabilirsiniz siz. Üzerine çiçeklerimizi de yapacağız Allah izin verirse. Model bezimle birlikte renklerimi de ayarladım inşallah. Siz elinizdeki yazmaya göre renklerinizi ayarlayabilirsiniz. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, İpimi tutturdum. Bir tane zürafa yapacağım. Ve yapmış olduğum zürafaya geri dönüyorum. Bir tane pırpır ile başlıyorum arkadaşlar. Aynı noktaya geri dönüyorum ve sinek kanadı yapıyorum. Tekrardan bir adet pırpırımı yapıyorum. Aynı noktaya geri dönüyorum. Sinek kanadımı gördüğünüz gibi yapıyorum. Bu şekilde gördünüz arkadaşlar. Biraz daha netleştireyim. Arasına 3 adet zürafamı yapıyorum. 1, 2, 3. zürafamı da yapıyorum arkadaşlar. 3 adet zürafamı yaptım. Şimdi 4. zürafamı yapıyorum. Geri geliyorum. Tekrardan bir adet pırpırı yapıyorum. Aynı noktaya geri dönüyoruz arkadaşlar. Tekrardan bir adet pırpır yapıyorum. Tepesine battım arkadaşlar. Ve tekrardan sinek kanadımızı yapıyoruz arkadaşlar. 3 adet zürafamızı yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Dördüncü zürafamızı yaptıktan sonra geri dönüyorum. Bir adet pırpırımı yapıyorum. İçerisine geçişimi yaptım arkadaşlar. Ve aynı noktaya tekrardan gördüğünüz gibi batıyorum. Tekrardan bir adet pırpırımı yaptım. Geri döndüm ve aynı noktaya iniyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi olacak. Şöyle yakınlaştırayım. Biraz da netleştireyim. Evet arkadaşlar. Tekrardan 3 zürafamı 1, 2 ve 3. zürafamı da yapmış bulunmaktayım arkadaşlar. Dördüncü zürafamı yaptım. Geri döndüm. Bir adet sinek kanadı yaptım. Yuvasına geri döndüm. Aynı noktaya geri dönüyorum arkadaşlar. Buradaki gibi. Tekrardan bir adet daha sinek kanadımızı yapıyoruz. Bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, buraya 4 adet sinek kanadımı yaptım. Şimdi sizinle bir adet daha yapayım. 1, 2 ve 3. Arkadaşlar siz sık derseniz arasına 4 tane zürafa yapıp 5. zürafaya batabilirsiniz arkadaşlar. 4. zürafamı battım. Sinek kanadımı yapacağım arkadaşlar. Kalanını yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde sinek kanatlarımı oluşturdum. Şimdi sarı ipimizi yapalım inşallah en alt kısma. Evet arkadaşlar, şimdi iğnemizi sinek kanadının deliğinden geçirdik. Başını doladım arkadaşlar. Arası çok kalmayacak şekilde yuvasını yapıyoruz. Buradaki göründüğü gibi. Tekrardan geri dönüyoruz arkadaşlar aynı yere.
Ve buraya bir tane sık iğne ile yuvaya geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar, kaymaması adına, diğer türlü çünkü kayabilir. 6 adet pırpırımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. pırpırımızı da yaptık arkadaşlar. Şöyle şu şekilde göstereyim. Şimdi arkadaşlar ipimizi keselim. Arkasındaki kalan fazla ipi kesiyorum. Bir boşluk bırakıyoruz. Bir tane pırpırımızı atlıyoruz arkadaşlar. Diğer ikisine batıyoruz. İpimi kestim arkadaşlar. Şimdi tekrardan göbeğini oluşturuyoruz arkadaşlar. Aynı deliğe tekrardan geri dönüyorum. Dediğim gibi aradaki ipimiz kaymasın diye bir adet sık iğnemi yapıyorum. 6 adet pırpırımızı yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. pırpırımızı da oluşturduk arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şöyle netleştirelim. Şimdi arkadaşlar buraya önce bir adet sık iğnemizi yapıyoruz. Pırpırın içine battık. Tekrardan bir pırpır yapıyoruz. Geri dönüyoruz. Bir tane sinek kanadı yapıyoruz. Fakat sinek kanadımız bombeli olacak arkadaşlar. Bakın buradaki görüldüğü gibi arasına çok bol bir zürafa yapmıyoruz. Tekrardan battım. Aynı işlevi bir kez daha yapıyoruz arkadaşlar. Bir adet pırpırımı yaptım. Tekrardan bombeli bir şekilde sinek kanadımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bunun ikisinin hizası aynı olursa iyi olur. Bu arada düzeltelim bir taraftan da. Bakın buradaki gibi her ikisinin hizası da aynı olsun. Tekrardan sık iğnemizi yaptık. Bir tane pırpırımızı yaptık arkadaşlar. Geri dönüyoruz.
Ve sinek kanadımızı oluşturuyoruz. Diğerleriyle unutmayın, boyutları aynı olsun ve bombeli bir şekilde olsun lütfen. Bakın buradaki gibi. Tekrardan bir sık iğne daha yaptım. Sinek kanadımı yapıyorum. Bakın bu şekilde çiçeğimiz oluşmaya başladı arkadaşlar. Kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bombeleri eşit olursa görünüm açısından çok daha güzel olacaktır çiçeklerimiz. Şimdi ben sonuncu, bir saniye, bu olmadı. Hatta dolaştı kaldı. Tekrardan bir sinek kanadı daha yapıyorum. Bakın arkadaşlar, elimle ayarladıktan sonra boyutunu öyle sıkılaştırıyorum. İyice sıkılaştırdıktan sonra iğnemle de düzelttim. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Fazla olan ipleri kesiyoruz.
Bakın. Menekşe gibi çok güzel oldu. Arkadaşlar elinizle bu şekilde düzeltin. Çiçeklerimiz dik bir şekilde olsun. Şimdi ben lila kullanacaktım ama başka renklerde getirip başka renklerle birlikte tamamlayıp geleceğim inşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben modelimi çıkarttım ve geldim. Ben lila, fuşya gibi rengi ve sarı kullandım. Şöyle sizin için de yakınlaştırayım isterseniz. Ben bu modeli çok beğendim. Siz beğendiniz mi bilmiyorum. Yapımı hem kolay, gerçekten hiçbir zorluğu yok. Arkasından görmek isteyen arkadaşlar için de arkasını da göstereyim. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. Önü bu şekilde. Ben arasını bu şekilde çok yakıştırdım. Bir tane sinek kanadı yaptım ve boşluk bıraktım. Siz isterseniz arasını 3 tane 2 tane yapabilirsiniz. Önemli olan önce alt kısmını bitirdikten sonra üst kısım zaten tamamıyla sizin hayal dünyanıza kalmış arkadaşlar. Açıkçası ben bu şekilde modelimi çok çok yakıştırdım. Şöyle model çıkartmak isteyen arkadaşlar için de bu şekilde yakınlaştırayım. Bana çok kolay geldi arkadaşlar. Size nasıl geldi hiç bilmiyorum. Fiyat vermem gerekirse ben bu modeli başörtüsü karşı taraftan 140 liraya yaparım. Tabii ki de fiyat tamamıyla siz istediğiniz fiyata tabii ki de yapabilirsiniz. Ben olsam başörtüsü onlardan yapacağım fiyat 140 lira arkadaşlar. İnşallah siz de modelimi beğenmişsinizdir. Daha sonra yaparım derseniz kaydet butonuna mutlaka basmayı unutmayın ki modeli kaybetmeyin. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki iğne oyası videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.